Yerlerine davet edelim programımızın başlayabilmesi için.
Bakınız, ilk olarak SDF Traktör Fabrikası'ndaydık. Bir İtalyan markası ama 10 yıldır ülkemizde bulunuyor. Daha önce motorlarını ithal ederek burada montajını gerçekleştiriyordu. Şu anda Türkiye'de traktör motoru üretmek üzere fabrikasını tamamlamak üzere 5. nesil traktör motorlarını %95 yerlilikle artık Balıkesir'de üretecek. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Biz durmak yok, yola devam diyen bir cumhurbaşkanının ardından gidiyoruz. Bu ülke daha iyi olsun diye yüksek hedefler koyup onların peşinden sürekli koşturan bir cumhurbaşkanıyla yol yürümeye gayret ediyoruz. Türkiye olarak kendimize önemli bir hedef koyduk. Dedik ki Türkiye dünyanın ilk 10 ekonomisinden bir tanesi olacak. İşte bunu başarmak için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak ülkemizde teknolojik ilerlemelere, sağlıklı, sürdürülebilir ve katma değerli ekonomik büyümeye imkan sağlayan bir ekosistem oluşturmakta kararlıyız. İşte bugün bu ekosisteme katkı sağlayan Havran Bilim ve Teknoloji Merkezi ile Güney Marmara Kalkınma Ajansımızın desteklediği 8 projenin resmi açılışını gerçekleştirmek için huzurlarınızdayız. İşte ülkemize katma değer sağlayan gerçekten güzide bir eser. Bu eserin hayata geçmesinde emeği olan başta Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz ve Havran Belediye'miz ve elbette TÜMAD Madencilik olmak üzere tüm paydaşlara ben şükranlarımı sunuyorum. Altın madenciliği, bakınız, AK Parti iktidarı öncesinde hiç yapılmayan bir alandı.
Genel müdürümüz de söyledi. Şu anda yılda 40 tona yakın biz altın madeni çıkarıyoruz ve bunu ekonomiye kazandırıyoruz. Tabii madencilik gerçekten hem sanayinin hem kalkınmanın olmazsa olmaz başlıklarından bir tanesi. Onun için bizim bu altınları yerin altında bırakmamamız lazım. Ben madencilik hususuna çok önem veriyorum. Altın madenciliğine çok önem veriyorum ve bu hususu sürekli aslında kürsülerde dile getirmeye çalışıyorum. Beni eleştirenler oluyor. Diyorlar ki sen doğa düşmanı mısın, çevre düşmanı mısın? Hayır, elbette biz doğa düşmanı falan değiliz. Ama bu işi doğru yapıyorsanız, kurallara uyarak yapıyorsanız emin olun o altınları toprağın altında bekletmek enayilikten başka bir şey değil. Bugün Kanada'sı, Amerika'sı, dünyanın gelişmiş batılı ülkeleri altın madenciliği yapıyorsa biz niye yapmayalım? Yeter ki kurallara uyalım, gerekli tedbirleri alalım, doğru düzgün işimizi yapalım. Onun için bu değerleri mutlaka ekonomimize kazandıralım. Biz inanıyoruz ki 2023 yılında da doğru değerlendirmeleri yaparak doğru tercihi gerçekleştireceksiniz. Biz Havranlı hemşerilerimize, Balıkesirli hemşerilerimize inanıyoruz. Gelin Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edelim diyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken bugün açılışını yaptığımız hem bilim merkezinin hem de projelerin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese başta TÜMAD Madencilik olmak üzere şükranlarımı sunuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
İki tane işletmemiz var bölgede. Bir tanesi Çanakkale'de, bir tanesi de İvrindi'de. Türkiye'nin son 10 yıldır altın üretimi bildiğiniz üzere 2000'li yıllarda, yani 2000'in başında sıfırdı. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye'nin altın üretimi 35-40 tonlara yaklaştı. Türkiye'nin en ciddi cari açık verdiği alanlardan bir tanesi Türkiye'nin altın madeni ve diğer metalik madenler. Bu alanda hem madencilik faaliyetlerinin yürütülmesi hem de bölgenin kalkınması adına biz özel programlarla tüm bölgeye, yöreye yerinde kalkınmaya önem veren bir şirketiz.
Bir madencilik güzel işletiliyor, aynı zamanda halkla barışık, insanlara iş veren, topraktan değer ortaya çıkaran, aynı zamanda bölgede madenciliği geliştirmek, bilimi geliştirmek, hazırın olan durumu daha kaliteli hale getirmek için gerçekten güzel iş yapıyorlar. Ben Emin Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle bir yeri tüm şehre açtı. Sadece Havran'a değil, Havran'ın etrafındaki tüm okullarımıza açtı. Balıkesir'den, Burhaniye'den, Ayvalık'tan, Edremit'ten öğrenciler buradaki bilim merkezine geliyor.
Havran Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Çok kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, Türk ve İslam alimleri ve astronomların
Havran'ın sesi çıkmadı. Hazır mıyız? Ha, şöyle biraz sesimiz çıksın. Bugün açılışını yaptığımız bilim merkezimiz, Güney Marmara Kalkınma Ajansı ile desteklediğimiz projelerimiz ilçemize, şehrimize, Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah. Ne yapıyoruz? Ne öğrendik bugün? Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Ha, yapmaya çalışıyorsunuz. Kim, hocamız mı yardım ediyor? Ne haber, sen burada mısın?
Su da ne oluyor? Elimizde buharlaşıp uçuyor. Suyumuz var, deterjanımız ve bütan gazımız.